Selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi Güz Dönemi Vize Sınav Sonuçları açıklandı. Sınav sonuçlarınıza OBS sistemine giriş yaptıktan sonra bakabilirsiniz. Sınavlar kısmından bakabilirsiniz veya öğrenim kısmından bakabilirsiniz. Yine buradan sınavlar kısmından bakabilirsiniz sonuçlarınıza. Sınav sonuçlarınız arkadaşlar bu şekilde görünecek. Şurada notlarınız görünecek. Bu öğrenci sınava girmediği için E olarak görünüyor. Sizler de arkadaşlar burada notlarınız olacak. Kaç aldıysanız sınavdan, hangi dersten kaç aldıysanız burada notlarınızı göreceksiniz. Harf notlarınız olmayacak arkadaşlar. Vize sınavında harf notlarınız olmuyor. Sadece burada notlarınızı göreceksiniz. Hangi dersten ne kadar not aldıysanız burada notlarınızı görebilirsiniz. Şöyle başka bir öğrencinin notlarına baktığımızda arkadaşlar bu şekilde notlarınız görünür. Sınav sonuçlarınız neyi ifade ediyor arkadaşlar? Burada notlarınız var. Bu notlar neyi ifade ediyor? Dersi geçtiniz mi, kaldınız mı? Öncelikle şunu söyleyelim arkadaşlar. Vize sınavında dersi geçmek veya sınavı geçmek, kalmak diye bir şey yok. Vize sınavında sadece not alırsınız ve aldığınız notlar final sınavına etki eder. Dersi geçip geçemediğiniz final sınavında belli olur. Yani vizenin finale katkısı olmuş olur. Peki bunun hesaplaması nasıl yapılıyor arkadaşlar? Mesela diyelim ki bu dersten 45 almış bu öğrenci. 45'i arkadaşlar %30 ile çarpıyorsunuz. Vize sınavlarının etki oranı %30 olduğu için vize sınavından aldığınız notu %30 ile çarpıyorsunuz. Hemen şöyle bir tane örnek yapalım hızlıca. Hesap makinesini açtığımızda arkadaşlar diyelim ki bu dersten 45 almışsınız. 45 yazalım. Çarpı %30 0.30 olarak yazıyoruz. Eşittir 13.5 çıktı. Yani bu dersten arkadaşlar biz 13.5 puan almış oluyoruz. Dersi geçmek için arkadaşlar en az 35 almamız gerekir. Şu an 13.5'imiz var bu dersten. 13'ü arkadaşlar şöyle yazalım. 13 almışız bu dersten. Küsuratını yazmadık. 13 olarak direkt yazdık. Daha sonra arkadaşlar bu dersten final sınavına gireceğiz. Final sınavında da diyelim ki 40 aldık. Final sınavında 40 aldığımızı düşünürsek çarpı. Final sınavlar arkadaşlar %70 etki ediyor. 0.70 yapıyoruz. 28 çıktı. 13 vize sınavından vardı. 28 de final sınavından aldık. Toplamda arkadaşlar final sınavı sonucunda 41 almış olduk ve bu dersi muhtemelen 41 ile geçeriz. Hesaplama şekli arkadaşlar bu şekilde. Burada biz sadece bir dersi hesapladık. Diğer dersleri de aynı şekilde kendiniz hesaplayabilirsiniz. Yani vize sınavında arkadaşlar dersi geçmek kalmak diye bir şey yok veya sınavı geçmek kalmak diye bir şey yok. Vize sınavında aldığınız notlar final sınavına etki edecek. Bu şekilde etki edecek. Bu şekilde hesaplaması yapılacak. Sizler de vize sınavından aldığınız notları arkadaşlar bu şekilde hesaplayabilirsiniz. Burada küsuratlı notlar görüyoruz arkadaşlar. Neden küsurat var? Neden tam sayı değil de küsuratları var? Böyle küsuratlı notların olmasının nedeni arkadaşlar 4 yanlış bir doğruyu götürmesinden dolayı.
Her yanlış arkadaşlar 0.25 doğrunuzu götürüyor. 4 tane yanlışınız varsa 1 doğrunuzu götürüyor. 6 tane yanlışınız varsa arkadaşlar 1,5 doğrunuzu götürüyor. Hesaplaması bu şekilde olduğu için bu şekilde küsuratlar çıkıyor. Evet arkadaşlar, notlarınızın hesaplaması bu şekilde. Sizler de kendi aldığınız notları bu şekilde hesaplayabilirsiniz. Vizeden ne kadar yüksek notlar aldıysanız finalde dersi geçmek için o kadar rahat edersiniz. O kadar size katkısı olur. Son olarak arkadaşlar sınav sonuçlarına herhangi bir itirazınız varsa LMS sisteminden itiraz edebiliyorsunuz. Burada sonuç itirazı kısmı var. Buradan itiraz edebilirsiniz. Şöyle itiraz kısmına tıklayalım. Sınav sonuçlarına herhangi bir itirazda bulunmak istiyorsanız arkadaşlar buradan bu şekilde itiraz edebilirsiniz. Her dersten bir tane itiraz hakkınız olduğuna dair burada bilgi var. İtiraz etmek istediğiniz dersi buradan seçiyorsunuz arkadaşlar. Mesela kamu yönetimi dersine itiraz edeceksiniz. Buradan herhangi bir şey seçebilirsiniz. Zorunlu değil. İsterseniz seçmeyebilirsiniz. Açıklama kısmına itirazınızı yazarsınız arkadaşlar ve daha sonra itirazı gönder butonuna basarak sınav sonuçlarına herhangi bir itirazınız varsa arkadaşlar itirazda bulunabilirsiniz. Sınav sonuçlarınıza herhangi bir itiraz edecekseniz arkadaşlar 3 gün içerisinde yapmanız gerekir. İtirazınızı yapmanız gerekir. Pazar günü saat 23.59'a kadar süreniz var. Sizlerin de gördüğü gibi 3 gün içerisinde sınav sonuçlarınıza itirazınız varsa itirazda bulunmanız gerekir. İtirazda bulunacaksanız da arkadaşlar LMS sistemine girdikten sonra sonuç itiraz kısmından biraz önce gösterdiğimiz gibi itirazda bulunabilirsiniz. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım sınav sonuçlarınız güzel gelmiştir. Sınav sonuçlarınız çok iyi gelmediyse de arkadaşlar önümüzde final sınavı var. Final sınavında düzeltebilirsiniz. Önemli olan zaten final sınavıdır. Final sınavında da yine başaramadığınız dersleriniz olursa bütünleme sınavınız da var. Bütünleme sınavına kalmadan inşallah final sınavında derslerinizi geçersiniz arkadaşlar. Sınav sonuçlarınız nasıl geldi, memnun musunuz veya başka bir sorunuz varsa da arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere, hoşça kalın.